10 gün sonra falan boşanma davam var. Eşim çok iyi niyetli, saf bir insan.
İnan çatlayacağım.
Stresin şişliğini bile atamaz.
Sen niye boşanma kararı aldın hala söylemiyorsun?
Oturmuşlar, içmişler, beraber vakit geçirmişler.
Ha.
Herhangi bir cinsel birliktelik yok.
Merhaba, Instagram DM'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balonu tıklıyoruz ve İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Enteresan. Yine enteresan bir rumuz. Ya ne güzel rumuzlar buluyorsunuz. Mutlu olmak mı, haklı olmak mı? İkisi farklı şeyler. Mutluluğun şartı haklı olmak değil.
Alo.
Merhaba, İnci Yeşilyurt arıyor. Rumuz mutlu olmak mı, haklı olmak mıyla mı görüşüyorum?
Evet benim. Merhabalar, nasılsınız?
Peki, peki. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Peki. Biraz daha telefonu kendinize yaklaştırırsanız ben de sizi daha net duyacağım. Neden mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Ne oluyor?
Ya şu an çok zor bir ikilemdeyim. Kararsızım. 10 gün sonra falan boşanma davam var ama eşim asla istemiyor.
10 gün sonra boşanma davan var. İlk celse mi? Anlaşmalı mı?
İlk gelse anlaşmalı. Eşim bir sinirle imzaladı anlaşmayı ama sonradan istemiyor tabii ki de.
Anladım. Peki sen istiyor musun? Sen de herhalde biraz kararsızsın.
Evet, kararsızım. Yani gururumu mu takip edeceğim?
Ne oldu da boşanma davasına gidiyorsunuz?
Ben size şöyle anlatayım en başından hızlıca.
Evet.
Eşimle biz 8 senelik falan evliyiz ama 15 senedir birlikteyiz. Yani ben şu an 33 yaşındayım.
Tamam.
Eşim 32 yaşında, bir yaş küçük benden.
Tamam.
Biz 15 senedir, 16 senedir birlikteyiz.
Evet.
Birbirimizin neredeyse ilk erkek arkadaşı, ilk kız arkadaşı öyle başladık. Sonra 5 sene nişanlılık dönemi geçirdik ve sevgililik dönemi geçirdik. Sonra biz ama çok zor şartlarda, maddi olarak çok zorluk yaşadık vesaire. Evlenemiyorduk yani yokluktan o derece.
Hı hı.
En son evlendik bir şekilde. İlk zamanlarımızda hiç problem yoktu. Mutluyduk. İlk bebeğim oldu. Evlendikten 2 sene sonra kızım oldu.
Tamam.
Ondan sonra ben iş yerimde de pozisyon değiştirdim. Personel olarak çalışırken müdür oldum çalıştığım yerde.
Müdür. Maşallah.
Çok teşekkür ederim. Müdür oldum. Öyle olunca da ama bunun sorumluluğu tabii ki de rahatlığının yanında sorumluluğu da çok bana ağır oldu.
Tabii. Tabii. Tabii.
Hem evi yürütmek hem işi yürütmek benim için çok zor oldu.
Hı hı.
Üstesinden gelebildiğimi zannediyorum. Gelemediğim zamanlar oldu.
Bir de sanki her şeyi mükemmel yapmaya çalışıyoruz değil mi o dönemlerde?
Aynen öyle. Her şey olsun. Şu detayı da bir ek olarak söyleyeyim. Yani ben evlendiğim güne kadar bir bardak suyu bile annem ayağıma getirirdi. Sen ders çalış, sen işini hallet diye.
Hı.
İş yapmak odur budur. Bilmiyorum. Babam yoktu ya, babasız büyüdüm. Eşim de babasız büyüdü.
Evet.
Bir baba figürü, bir erkek, evimizde erkek yoktu. Öyle söyleyeyim. Bir erkek nedir, yeri nedir, evdeki rolü nedir bilmiyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Bilerek büyümedim.
Evet.
Ki su, bir bardak su bile ayağıma gelen bir insanken ben evlendim, birisinin karısı oldum. Beklentiler girdi işin içine sonra falan, çok zorluk yaşadık ilk zaman ama sevgi derseniz ben şu an 15 senelik eşimle birlikteliğim var.
Hı hı.
Ben eşimi habersiz bir yerde göreyim, kalbim ağzıma çıkar.
Ah canım, kıyamam sana ben.
Öyle heyecanlanırım hala.
O kadar seviyorsun.
Çok seviyorum. Çok zaten
Maşallah. Bu kadar severken niye ayrılıyorsun? Hiç merak ettim cidden.
ona hemen oraya geleyim. Neyse çok zorluk yaşadık falan. Maddi olarak rahatladık. Çok rahatız. Yani o konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Ama maddi olarak rahat olmamıza rağmen eşimin ailesinin evinde kalıyoruz.
Evet.
Aileyle birlikte değil. Aynı civarda farklı bir evde yaşıyoruz.
Evet.
Ben orada huzurlu değilim. İmkanımız varken çıkalım diyorum. Öyle bir tartışmalar oluyor. Eşimin neden çıkmak istiyorum? Eski çevresi, arkadaşları hep orada ve bize
Hı. O çok önemli. Yani eşin eski çevreden arkadaşlarıyla iletişimi dengeleyemezse evliliğe zarar verir.
hep sürekli. Evet, asla dengeleyemiyor. Hayatımıza biri giriyor ya, hayatımız o kişi oluyor.
Hı.
Yani biz o kişiye göre hareket ediyoruz. Eşim çok iyi niyetli, saf bir insan. Yani şöyle temiz kalpli. Ben eşimin zaten merhametine, temiz kalbine aşık oldum.
Herkese inanıyor değil mi?
Herkese inanıyor. İyi niyet mi karşısındaki kötü niyetli mi farkında değil, hissedemiyor bunu. Ben de eşime saygımdan, eşime olan hani sevgimden dolayı getirdiği insanlara da arkadaşlarıma da saygılı davranıyorum.
Evet.
Ona alttan alttan bu kişiyle görüşmeyelim diyorum ama o görmüyor. Ben de onu üzmek istemiyorum derken en son bir tane arkadaş, böyle bir çok arkadaşıma çok yaşadık. Çok ben aşağılandım. Eşim öfke problemi de var. Böyle bana zarar vermez ama
Tartışmalar sırasında bazen maalesef saygı sınırlarını aşıyoruz.
evet öyle şeyler oluyor. Sevgisinden şüphen var mıydı derseniz şu son zamana kadar yoktu. Ben onu ne kadar seviyorsam
Ben o arkadaşta kaldım. Arkadaş nasıl karıştırdı sizin aileyi?
hemen söyleyeyim. Bugüne kadar onun gibi birçok kişi oldu ama kim bize maddi zarar veren çok oldu. Manevi zarar kimse verememişti. Bu arkadaşına kadar. Bu arkadaşı liseden zaten sınıf arkadaşıydı. Bir iki sınıf üst sınıfı ama görüşmüyorlardı. Bir gün görüşmeye başlamışlar falan. Bizimle de aynı mahallede oturuyor.
Onunla görüşmeye başladıktan sonra eve gelip gitmelerinde problem mi oldu?
Geldi gitti. Tabii ki, tabii ki. Eşimde hep vardı bu problem.
Hı.
Şöyle gece geç çalışırdı, geç gelirdi. Oturuyorum, atıyorum çalıştığı yerde 2'de mi çıktı gece? Bir saatte oturup iki kadeh bir şey içerdi, öyle gelirdi.
Hı hı. Anladım, anladım.
Ben de onu beklerdim. Sonra kalkar sabahın 6'sında 7'sinde işe giderdim.
Hı hı.
Neyse benim işim de çok yoğundu. Bunu da detay olarak belirtmiştim size derken bu arkadaşım geldi gitti, geldi gitti, geldi gitti bize. Bekar bir arkadaşı. Beni de çok iyi tanıyor.
Hı.
Bir gün denk geldik ve ben arkadaşına dedim ki bana bir şey söyledi.
Evet.
Arkadaşlıklarıyla ilgili eşimle merak etme benden kimseye bir zarar gelmez vesaire.
Hı hı.
Fırsatını bulmuşken ben de dedim ki biz eşimle çok zor günler yaşadık. Az buçuk biliyorsun. Bir hatasını daha bizim evliliğimiz kaldıramaz. Eşim senin yüzünden bir hata daha yapmış olursa bu iş biter dedim. Yani bir hatayı daha biz kaldıramayız diye ona belirttim.
Hı.
O da yok canım öyle bir şey olur mu vesaire biliyor yani durumumuzu.
Evet.
Sonrasında bir gün eşim, bu arkadaşı da bizim hemen aynı mahallede oturuyor ya.
Hı.
Annesiyle ilgili problemleri oldu eşimin. Çok bunalıma girdi. Biraz gidip orada bir de pandemi girdi araya falan. Sonra bir iki saat gidip orada oturup arkadaşım da geliyordu.
Karısıyla paylaşsın, arkadaşıyla annesini niye paylaşıyor?
Ben de yok ben bunalımda diye orada vakit geçiriyordu.
Ha.
Tamam diyordum. Hepsi de bir bahane aslına bakarsanız. Benim de susmam.
İnsanın bunalımını eşinden, sevdiğinden daha iyi kim attırabilir?
Onun da
Hangi arkadaş attırabilir? Kendimizi kandırmayalım. İnsanın eşi canının yarısı, onunla atabilirsin ancak. Evet.
öyle haklısınız ama o zaman da kandırdım ben de kendimi işte. Annesi yüzünden gidiyor dedim.
<laughs> Evet.
Kandırdım yani. Neyse gitti. Bir gün benim annem de bizde dedi ki Kübra kızım dedi gidiyor dedi eşin geç vakit geliyor ama falan böyle beni alttan uyarmaya çalışıyor. Ben de dedim ki anne gözümün önü camdan baktığımda da arkadaşımın evini görebiliyorum.
Evet.
Dedim ki gözümün önü dedim biraz da bunalım da canı sıkkın en azından içim rahat yakınımda bir şey olsa elim uzanır falan dedim.
Hı hı.
O gece eşim gece 2'de geldi.
Hı hı.
Bize kızım, benim bir kızım bir oğlum var. 4,5 yaşında kızım var, 7 aylık oğlum var.
Gece 2'de geldi, ne oldu?
2'de geldi, İçmiş tabii zil zurna sarhoş.
Evet.
İçeriye bana dedi ki yemek koy. Ben dedim ki bu saatte gelen aç gelmez dedim ama yemeğini de yapmıştım ocaktaydı.
Evet.
Geçti içeriye. Sonra ben bebeğimi uyuttum. 2 aylıktı o zaman bebeğim. Daha yeni doğum yaptım.
Evet.
Yani daha doğumun stresini, şişliğini bile <laughs>
İnan çatlayacağım. Sen niye boşanma kararı aldın hala söylemiyorsun?
özür dilerim. Hemen anlatıyorum.
Gittim, eşimin elinde telefon şifreleri var. Normalde çok bilmiyorum, karıştırmıyorum ama bir baktım arkadaşıyla mesajlaşması.
Evet. Heh.
Mesajla da benimle ilgili bir şey söyledin mi falan diyor. O da çok tatlı dedi demiş arkadaşı.
Ha.
O iş oldu merak etme falan arkadaşıyla arasında.
Yani aldatıldığını veya aldatılacağını okudun.
Evet, okudum ve sabaha kadar ne yapacağımın planları, programları ne yapayım ağladım, ağladım, ağladım.
Hmm.
Sabah eşimin telefonunu kapattım. Şey yaptım. Arkadaşımın evi orada ya, gittim çaldım kapısına, bu mesajların aslı astarı nedir dedim. Ben tahmin ettim ki bir görüntülü konuşma sırasında birbirlerini gördüler eşimle kız.
Ha. Ha.
Gördüler, sonrasını devam ettirmeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Ha. Evet.
Gittim arkadaşıma sordum, koydum telefonu önüne, bu nedir? Arkadaşıma dedi ki ben dedi önce bir kıvırdı şöyle böyle falan, dedim ki yemiyorum, neyse o anlat. Bir dakika ben anlatamayacağım o anlatsın dedi. İçeriden kız çıktı geldi.
Hmm.
Evde aile evi, bekar evi değil.
Yani sen eşinin seni aldattığı kadınla yüz yüze geldin.
Yüz yüze geldim ve yüz yüze geleceğimi bilmiyordum. Yaşadığım şokla ben ne kimseye bir şey sorabildim ne konuşabildim. Hiç bu olay olalı 5 ay oluyor. Ben oradan çıktım. Hatta arkadaşına soruyorum olay daha hani nedir?
O kişiyle hiç konuşmadın galiba, değil mi?
Kız sadece dedi ki aa dedi konunun benimle hiçbir alakası yok, hiç haberim yok böyle bir şey olduğundan falan. Ben kızı görünce zaten şöyle eşimi de orada birazcık şey yapmak da istemedim. Amacım da neydi bilmiyorum. Dedim ki ben
Yani kocan size komşu oturan arkadaşının evinde sevgilisiyle buluşmuş. Doğru mu anladım?
sevgilisi değil, o gün tanışmışlar kızla. Kızı arkadaşı demiş ki bir arkadaşım var alalım mı?
Sevgili olabilmek için illa birkaç kere görüşmek şart değil. Bir anda da olabiliyorsun.
Okey. Tamam öyle diyelim o zaman. O gün oturmuşlar, içmişler, beraber vakit geçirmişler.
Ha, ha,
Herhangi bir cinsel birliktelik yok. Onun olmadığını biliyorum. Çünkü evde annesiyle anneannesi de var arkadaşının.
hı.
Ama hani olacakmış. Ben olmadan bunu görmüşüm. Öyle bir durum söz konusu tahminime göre.
Olacakmış, olmadan gördün. Ve onun üzerine boşanma kararı mı aldın?
Eşimin ben bunu asla ve asla yediremedim. Hala çok kötüyüm. Hala atamadım yani.
Hı hı.
İnsanlar bana diyor ki cinsel bir birliktelik yok. Eşin çok pişman. Bu belki sizin evliliğinizde bir zora girmişti.
Yakalamasaydın ne olacaktı?
Eşime soruyorum. Ben bunu görmeseydim ben hiçbir şey yapmadım diyor. Yapmadım yeminler ediyor.
Tamam, bir eşinin söyledikleri değil benim için şu anda önemli olan.
Ağlıyor. Çok ağlıyor.
Sen yakalamasaydın ne olacaktı sence? Eşinin
Bence yakalamasaydım ertesi gün uyanacaktı, kızı alacaktı, gideceği yere götürecekti. Aralarında muhabbet başlayacaktı. İlk fırsatta uygun olduğu zamanda da görüşeceklerdi.
Ha, değil mi?
Tahminim bu yönde.
Değil mi?
Evet,
Peki ikinci bir şey daha soracağım ki karar veremiyorum diyorsun ya, kararına yardımcı olsun.
evet.
Sen bir fırsat verdiğin takdirde ömrünün geri kalanını eşin acaba yapıyor mu yapmıyor mu diye mi düşüneceksin?
Güvenebileceğin mi?
Ben yapıyor mu yapmıyor mudan ziyade şuna üzülüyorum. Bizim o kadar hani destan gibi bir birlikteliğimiz, aşkımız vardı.
Hı.
Yani bu yalan mıydı? Ben de var yani, sen de yok muydu? Bunca sene var, hala gözümün içine bakıyor. Görün yani. Siz de görseniz dersiniz ki bu adam sana aşık.
Hı hı.
Gözümün içine bakınca gözünün içi parlıyor. Böyle bir şeyi nasıl yapabildin sen diyorum.
Bak,
Ya ağlıyor.
bak. Seni o kadar iyi anlıyorum ki her şeyden öte kadın olarak.
Bir hafta sonra ya ayrılacağım. Çocuklarım, kızım çok perişan.
Hı hı.
Kızım hep beni suçluyor yani çünkü anlamıyor, ona anlatamıyorum. Senle babam ayrı kalıyorsunuz. Bizim diyor fotoğrafımızı almış, yastığının altına koymuş. Diyor ki orada birliktesiniz, belki rüyamda görürüm, birlikte aile oluruz diyor. Kızımı mı düşüneceğim, kendimi mi bilmiyorum işte, kararsız.
Hı hı. Peki. Seni kıyamam gözyaşlarına, biliyor musun?
Yani eşimi seviyorum, çok seviyorum.
Bak seni ben hiç yüz yüze görmedim ama hissediyorum şu anda. Her şeyden öte bir ablan gibi görüyorum seni. Belki fiziken ablan değilim ama bak fiziken ablan değilim ama inan benim de gözlerim doldu burada.
Sizi zaten hep izliyorum, anlıyorum.
Ve seni gerçekten kalben hissediyorum. O hisleri ama yine de bir kenara bırakıp profesyonel anlamda sana karar vermene yardımcı olacak cevabımı vereceğim. Sen bu telefonu kapat, hemen yüzünü gözünü yıka ve ben şimdi arkadaşlarıma da söyleyeceğim.
Heh,
İlk yayınlanacak videoya seni koysunlar ki bir an evvel mahkemeden önce sen bu cevabı işit.
evet.
Öpüyorum yanaklarından. Hayat inşallah sana çok güzel gelecek. Bundan sonra çok güzel gelecek.
Çok teşekkür ediyorum.
Yeter ki benim dediklerimi bir hayatına kat. Olur mu bir tane?
Tamam, tamam. Çok teşekkür.
Öpüyorum seni. Peki. Mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Evet, onu izledik. Biz kadınlar çok duygusalız, fedakarız. Sevildiğimize inandığımız takdirde katlanamayacağımız zorluk yok. Nitekim o da öyle katlanmış. Çok zorluklarla, maddi zorluklarla evlenmişler. Bir yandan çalışmış, bir yandan eve gelmiş çalışmış ki bekar hayatında annesi ondan bir bardak su bile koydurtmamış. Ben buradan annelere de seslenmek istiyorum. Yapmayın bunu. Yani iyilik adı altında vicdanınızı yönetemediğiniz için, duygularınızı kıyamadığınız için evladınıza hani şu ev işlerini öğretmiyorsunuz ya, her şeyi kendiniz yapıyorsunuz ya, yanlış yapıyorsunuz. O zaman evlenince çok zorluk çekiyor kızlar. O yüzden lütfen mümkün olduğunca ev işleri konusunda da evlatlarımızı yetiştirmemiz gerekiyor.
Ve evleniyor, işte her şeyi başarıyor, iş hayatında da yükseliyor, eşiyle arası çok iyi, çocukları oluyor. Ama bir yandan da o arada eşinin bekarlıkta oturduğu yere taşınıyorlar ve orada da tabii eşinin bekarlıktan arkadaşları var. Hep dikkat ettim meslek hayatımda. Bir erkek veya bir kadın bekarlık hayatındaki mahallesinde tekrar geri dönerse oradaki arkadaşlarına, o eve biraz huzursuzluk girmeye başlıyor. Erkek biraz daha evden dışarıda vakit geçirmeye başlıyor. Daha önce hiç alışık olmadığımız, hep bize bize olan erkek evden çok çok uzaklaşmaya başlıyor veya dışarıda çok vakit geçiriyor. Adı da arkadaşlarıyla birlikte olmak oluyor. Yani bekarlık hayatıyla evlilik hayatını dengelemekte problem yaşamaya başlanıyor. Nitekim onların da öyle oluyor. Ve eşi gece 2'de 3'lerde eve geliyor ki biz aile hayatında böyle sık sık her gece her gece arkadaşlarla beraber dışarıda olmak, gece 2'lerde 3'lerde gelmeyi uygun bulmuyorum. Sebebine gelince aile babasının veya aile adamının da aynı eşi gibi ailesiyle beraber olması, sorumlulukları var, çocuklarıyla beraber olması gerekiyor. Alkol alıyorsa eğer bunu da dozajında kullanması gerekiyor. Hatta hiç almasa çok daha iyi olacak. Hem kendisi açısından hem ailesi açısından ve ailesinden zaman çalıp arkadaşlarıyla vakit geçirmek, bir bekar hayatı gibi yaşamak aile hayatına son derece zararlı eylemler. Bu yüzden ve mutlu olmak mı, haklı olmak mı rumuzuyla başvuran kişi bir süre sonra hayatlarına bir arkadaşının daha girdiğini, eşinin arkadaşının girdiğini ama kendilerine çok yakın oturduğu için pek ses etmediğini ama daha sonra görüyor ki o arkadaşın evinde eşi bir kadınla oturuyor, yemekler yiyor vesaire vesaire ve eşi bunu Allah'tan hemen yakalıyor ki bunun ilerisi gelmiyor anlattığı kadarıyla ve hemen bir boşanma kararı alıyor, mahkemeye başvuruyor. Eşi çok pişman olduğunu söylüyor ama kendisi ne yapacağına karar veremiyor. Şimdi sana her şeyden önce önerim şu. Biraz evvel iki tane soru sordum. Eğer eşinle evliliğine devam ettiğinde otur kalk otur kalk bu problemi gündeme getirmeyeceksen, eşine güvenme konusunda destek alabilirsin. Bu konuda destek aldığında çok başarılı olunuyor. Ve hayatınıza yeni bir sayfa açma yolunda geçmişte yaptığın yanlışların en başında fazlasıyla fedakarlık var. Fedakarlıklar paylaşılırsa güzeldir ailede ve biz kadın olarak erkeklerin üstünden iyi niyetle aldığımız bazı yükler sebebiyle ve bazı özgürlük alanlarını, yani şu arkadaşlarla görüşmeyi dengeli olmasına bir anlamda izin vermek demeyeyim de dengeli olmasını sağlayacaksa bir kere o mahalleden taşınmanız şart. O mahalleden taşınmanız gerekiyor. O arkadaşla eşinin tüm iletişimi bitirmesi gerekiyor. Arkadaş, arkadaşının evli olduğunu bile bile ona kendi evini başka kadınlar için açmaz. Böylesine biz arkadaş demeyiz, yuva yıkan deriz bir anlamda. Yani yuva yıkanlar sadece kadınlar olmuyor, arkadaşlar da oluyor. Size zararlı gördüğünüz arkadaşlarla iletişimi kesecekse, sen otur kalk bu problemden bahsetmeyeceksen, geçmişte yaptığın kendi yanlışlarını çok iyi biliyorsun, bunları tekrarlamayacaksan, eşine çocukların için bu fırsatı vermende ben bir engel görmüyorum. Ama o fırsatı eşin iyi değerlendiremezse seni kesinlikle kaybedeceğini de çok iyi bilmeli. Bugünlük yayınımız bu kadar. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.